Tutayım mı alttan?
Paşam, nasılsın annem? İyi misin? Çok mutluyum değil mi anneciğim? Karaman'da yuvaya gittik, yuvamızı gezdik, sevgi evlerini gezdik. Orada sağ olsunlar oğluma dediler sana bir kardeş verelim mi? Oğlum da tamam dedi. Artık bir de dedik ikincisi olsun bizde. İkinci sevgimizi de koruyucu aile olarak aldık oğlumuzu. Yani o da çok mutlu. Abiyle kardeş gibiler. Hiç öyle ayrılığımız olmadı. Sevgimiz yani sonsuzdu ikisine de. Artık anne baba olarak yani onlara mutlu bir aile olmaya çalıştık. Yani oğlum, büyük oğlum abim abim der. Yani küçük oğlum sevgiyle büyüyor evin içinde. Hiç koruyucu aile olarak değil de bir anne baba olarak annem evimizin, yuvamızın yani neşeleri ikisi de. Yani ikisi beraber çok mutlular. Yeni kardeş özlemi de var. Küçük oğlum istiyor. Kız kardeşim olsun istedi. Biz de dedik kız kardeşi olarak destek verelim oğluma. Yani yazıldık kurumumuza. İnşallah bir koruyucu aile daha olmak istedik. İnşallah hayırlı bir evlat olarak bir kız kardeşimiz daha olacak inşallah. Sağ olsunlar bize destek verenler. Yani biz de çok isteyerek yaklaştık eşimle, abilerle. Destekliyoruz. Yani kız kardeşini alacağız inşallah.
Sıramızı bekliyoruz. Gerekli yerlere dilekçemizi verdik.
Sıramızı bekliyoruz. Herkese, evet, herkese tavsiyemiz oğlanlar olsa da, oğlunuz olsa da kıza da destek verin. Kızımız da olsun. Hepsinin yeri ayrıdır, sevgisi ayrıdır, mutluluk verir bize inşallah. Yani beklediğimiz sadece üç kardeş olacaklar.
Yani sofranıza bir tabak daha koymaya hazırsınız.
Evet, evet hazırız. Yani severek onları büyüteceğiz, sevgimizi vereceğiz. Yani daha da mutlu olacağız inşallah kızımız olursa. Çünkü oğlanın yeri başkaydı. Kızın da sevgisi başka olacak bizim için. Yani çocuklarım istiyor. Küçük oğlum kardeşim olsun istiyor sürekli. Kız kardeşim olsun diyor. Ben de oğluma destek vereceğim inşallah. İkisini beraber büyüteceğim. Üçüyle beraber abi kardeş büyüyecekler inşallah. Artık herkese tavsiyem yani bir koruyucu aile olmaları. Evlatlıktan önce yani yuvadaki yaşayan çocukları böyle sevgiye muhtaç olduklarını görmeleri. Yani insanlara böyle destek veriyorum. Yani gidin alın, boş durmayın. Yani anne baba olmuşlar, evlendirmişler diyorum, bak boş kalmayın. Gidin yuvadan bir tane çocuk alın, yalnız kalmayın. Herkese destek olmaya çalışıyoruz. Yani sağ olsun Sosyal hizmetlerdeki memurlarımız hep arkamızda. Bize yani destek veriyorlar. Bizi yönlendiriyorlar. Yani çok mutluyuz. Aile olarak yani çocuklarımızla mutlu bir yaşam sürdürüyoruz. Herkese tavsiyem bir tane koruyucu aile olmaları. Yani herkese mutlu bir aile olmasını isterim. Ne kadar evlatları olsa da koruyucu ailelik bambaşkaymış. Yani o sevgiyi tattık.
Bunun tadı daha başka.
Aynen. <laughs>
Geç kalmasınlar, bir an önce alsınlar. Biz hem koruyucu aileyiz, hem evlatlık sahibiyiz. Aynı zamanda rehber aileyiz. Birçok kişiye yardımcı olduk bu konularda. Geri çekiniyorlar, çekiniyorlar, almaya çekiniyorlar. Eş, dost, hısım, akraba, çevreden bir laf söz duyar mıyız, küçük düşürürler mi diyerekten. Hiç geç kalmasınlar, alsınlar.